Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Davutlu Köyü. Arkada tabelada gördüğünüz gibi Davutlu Köyü'ne geldik. Şu an saat on olması lazım. on mu on bir mi? Kaç? on. on. Aynen şu an saat on buçuk arkadaşlar. Davutlu Köyü'ne geldik. Şurada görmüş olduğunuz gibi tabela duruyor zaten. Ee, bakalım bizi ne gibi zorluklar bekliyor. Biraz tırstık. Biraz fazla tırstık arkadaşlar. Çünkü çok sakin, çok sessiz ya. Bak sesimi de yükseltmiyorum bilerek. Aşırı derecede sakin. Yani hiç insan yok. Ne araba geçiyor ne bir şey. Şu sokak lambaları var da lambalarda bir şey göstermiyor ki. İşte kafamızda lamba aldık arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz. Bu taraftan gidiliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses ne? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Allah'ın izniyle buradan çıkabilirsek sağlam. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi gelirken böyle zaten araba çalışıyor görüyorsunuz. Gelirken böyle sağ olsun abim durdu. Elimizi çıkardık camdan durdurduk. Çünkü buraları hiç bilmiyoruz. Neydi? Neydi neydi?
Davutlu.
Yani Davut.
Kara, Kara Dede diyorlar bu.
Heh, Karadede.
Hazreti Süleyman'ın yeğeni olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ben öyle duydum. Ne derece doğrudur. Bir evliyadır.
Aynen.
Ama nedir? Neyin nesidir tam olarak bilmiyorum. Durum bu yani.
Peki o gazeteci durumu neymiş?
Uğur, Uğur Dündar'ın bir yakınıymış diye duydum ben.
Uğur Dündar. Ha, şey haberci var ya Uğur Dündar.
Ee, evet, gazeteci buraya geliyorlar, bunu araştırıyorlar.
Evet dayı.
Araştırıyorlar. Araştırırken demek ki bu evliya, demek ki bu evliya bunu çekemedi.
Arabayı durdursun arabayı.
Kötü niyeti düşündü herhalde.
Ha.
E, fotoğraf makinesini, şeylerini, maillerini hepsini buldular ama kendisi yok. Kayıp.
Ay.
Haberiniz olsun. Yani böyle bir yanlış duruma sakın girmeyin ha.
Yani
Yok dayı.
Ha, araştırma yapın.
bu olay burada gerçek oldu değil mi?
Burada evet olmuş, gerçektir.
Peki, peki hala buradalar mı?
Kim?
Söylenti var mı yani o kara dedeler?
Yani söylenti e, şu ana kadar bir şey yok. Yeni gelen köylülerden bilmiyorum. Yarına kalacağım mı?
Dayı biz şimdi zaten hani kötü niyetle gelmiyor. Biz sadece öyle e, harabelere girmeye geldik de.
Yok estağfurullah canım, ben kötü niyet derken şu açıdan dedim.
Ha yok yani e, musallat olsun diyor.
Yani evliyanın hakkında kötü sakın düşünmeyin.
Yok yok. Yok.
Ve estağfurullah.
Belli olmaz, Allah korusun.
Dayı biz zaten doğuluyuz biliyorsundur. Orada da öyle şeyler var.
Onlara dedim ki ya yeğenim böyle böyle bir şey dedim. Evet amca dedi. Dedi ki bu Karadede dedi Sultan Süleyman değil. Bu hani Osmanlı devrindeki Sultan Süleyman değil. Daha evveliki peygamber.
Mührü Süleyman yüzünü taşıyan peygamberimiz.
Heh, hani bu şeylerin mührünü taşı. Bravo, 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 bravo.
Biliyorum. Biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Baban rahmet. Bunun yeğeniymiş. Yani onun soyundan olduğunu söylüyorlar. Ben gelip geçtikçe Fatiha'mı okuyorum, yapacağım.
Peki onun soyundan olan e, Karadede isimli üç harfli mi oluyor?
Yani üç, üç harflerin de olduklarını da birebir söylediler.
Evliya dediğimiz üç harf söylediler. Çünkü biliyorsun e, amcacığım.
Ama ne derece doğru. Ama bu bölgede olduğunu söylüyorlar. Bak burası yeni giriş. Şurada, şu an. Yani benim söyleyeceğim bu, bu, bu gerçektir, bu doğrudur. Siz ne kadar inanırsanız ona göre.
Doğru dayı. Çok teşekkür ediyoruz dayı. Allah razı olsun.
Rica ederim, benim başım gözüm üzerine.
Sağ olasın. İyi akşamlar dayı.
Yolunuz açık olsun.
Gecen güzel olsun. Bay bay.
Yani yardımcı olabildiysem.
Bu kadarı bile yetti.
Ama bu doğru yalnız.
Teşekkür ederiz.
Bu doğru. Yalan değil.
Doğrudur dayı.
Kendisini bulamıyorlar gazeteciyi ama fotoğraf makinesini falan bulduklarını söylüyorlar.
Doğrudur dayı.
Allah'a emanet olun. Sağ olasın.
Allah'a emanet dayı. Kazası belası inşallah.
Yolunuz açık olsun.
Evet arkadaşlar. Duydunuz zaten, dayıyı da durdurduk, dayı anlattı birazcık. Şimdi geldik, burasıymış söylediği yer. Kanka diğer harabelere bakın. Diğer harabelere bak. Dediğim gibi arkadaşlar, e, zaten amcayı da duydunuz. Sağ olsun bize az çok yardımcı oldu. Olay bu noktada olmuş. Bunun ilerisi Çengelköy mü ne? Büyük ihtimalle. Şöyle söyleyeyim. Ben pek fazla inanmıyorum öyle şeylere. Yani sadece onlar ayrı bir alemde, biz ayrı bir alemdeyiz gibi düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar hiç görmedim. Ne söylesem yalan olur. Ama adamın söylediğine göre cinler varmış yani üç harfler varmış buralarda. Buralarda önceden Romanlar yaşıyormuş. Romanlar da şimdi Doğululara satmışlar buraları. Siirtli olsun, Diyarbakırlı, Karslı falan adam anlattı zaten. Asıl olay da arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dokuzda. bin dokuz yüz seksen dokuzda olmuş. Buraya bir tane gazeteci bu konuyu araştırmaya geliyor. Bir şey bulamayınca bir on, on gün on beş gün bekledikten sonra bir şey bulamayınca Küçük bir tane on dört yaşındaki bir çocuğa kamerayı bırakıp gidiyor. Diyor ki bir şey olursa diyor sen çekersin. Seni görevlendiriyorum falan gibi. Ondan sonra tekrardan buraya geliyor. Buraya geldiği arada jandarma, jandarmalar değil mi?
Aynen jandarmalar.
Jandarmalar köye geliyor. Köyde bir tane harabede dört beş kişinin parçalarını buluyorlar. Yani parçalanmış bir şekilde. Biz de bunu yani şeyden Google'dan öğrendik. Ha burası kanka. Bak buraya.
O ne lan? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yine.
Bismillah, kediymiş lan, nasıl bakıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Oy kedi.
Bak buradan bir acayip ses geliyor ha içeriden. O ne? Bak vallahi billahi billahi çok değişik sesler var ha.
Bu ses neydi az önce ya?
Dur lan inek miydi lan? Kanka korkutmayın beni oğlum ya. Şimdi şu harabelere girelim. Buraya bakalım.
Buradan cidden ama bir ses geldi. Bak şaka yapmıyorum, cidden buradan bir ses geldi.
Nasıl lan?
İçeriden mi?
Bak çatır çutur ses.
Siktir git amına koyayım korkutma lan.
Allah belamı versin, bak buradan çatır çutur sesler geldi. Birader şöyle biraz... Yapma oğlum işte, yapma ya. Baba gelsene şöyle ışığa. Hayır ben korkuyorum, vallahi korkuyorum ya.
Oğlum gel buraya gel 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 kanka. Gel kanka buraya girelim. Buraya girelim.
Bak vallahi kalbim sıkışıyor ha.
Ben sana bir şey buraya girelim. Madem ses geldi girelim. Gel.
Yani.
Burası zaten bar şey ya, hayvanların kaldığı yer. Tezek mezek vardır, onlara mı basacağız?
Basalım oğlum içeriye bakalım. Adam diyor ki bu cadde diyor. Bu caddede üç dört tane harabe.
Tamam girişi burada değil, şuradan girelim o zaman, gel.
Buradan konuşlar da buradan giriş yok kanka.
Atla kanka, atla gel.
Oğlum buradan giriş işler değil.
Aa ayağım.
Zaten burası yere.
Gel. Gel işte, tuttum gel. Oo.
Oğlum tele bas.
Hadi bir, iki, üç.
O.
Ya Allah bismillah. Gel. Gelsene. Ne oldu, korktun mu?
Evet. Lan. İçeriye giriş var mı?
Burası ahır ama ha.
Yok.
E gel o zaman.
Geldim. Şu evin içine baksana da. Kimse var mı içeride?
Gelsene, niye gelmiyorsun?
Dur oğlum geleceğiz ama. Sakin ol işte lan. Niye korkaksın bu kadar sen ya? Bir de Adanalı olacaksın ama.
Oğlum çocuk ışık yanıyor muydu?
Ha?
Yanıyor onlar.
Ne oluyor lan? Oğlum burada bakır var lan. Çek oğlum. İnşaatçıya bak ya. Bakır var. Oğlum bir kapı taraftan mı?
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Şuraya doğru gidelim biz bence.
Oraya gitmeyelim ya.
Nereye?
Abi şuraya baksana ya. İn yok, çin yok, tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya gelsene bir dakika. Fazla uzak durmayın beyler. Birbirimize yakın duralım.
Ne yapmışlar? Ağlamışlar.
Bak içeride. Ha. Olmuş.
Şöyle
Burası
Korkudan öldüm.
Kapalı. Bir ışık yanıp yanıp sönüyor. Bakıyor musunuz? Bak bak bak.
sarı ışık.
bir şey içindir ya. Helikopter falan çok.
Camlara tutsana, camlara girelim.
Boş ya. Camı kırık mı?
Aynen. Çatlamış. Kapı açık ha.
Bismillah.
Selamünaleyküm.
Var mı buraya girmek isteyen?
Bunlar
Bir gelsin mi? O ne? O ne?
Arkadaşlar geldik baktık bir şey göremedik. Tamam mı? Şimdi yavaş yavaş şöyle ilerleyeceğiz. Ondan sonra bir şey çıkmazsa eve gideceğiz. Çünkü bayağı geç oldu. Ya bir ses geldi var ya, nasıl kaçtılar korkaklar. Ulan beni de korkuttular aslında.
Tamam da ses geldi ama yani.
Kapı sesi geldi.
Ama büyük ihtimalle rüzgar kapıyı kapattı.
Olabilir.
Çünkü ne olacak lan bu?
Arkadaşlar saat sıfır iki bu arada.
Oy.
Gecenin ikisi.
Yani
Uyumayan köy halkı var. Yani görüp bizi başka bir şey de zannedebilirler.
aynen, bir de arkadaşlar gerçekten zaten dayı da söyledi, duydunuz. Diyor ki buranın kendi halkı, yani romanlara denk gelirseniz size olayın gerçeğini anlatır. Onlar gerçeğini biliyor çünkü onlar burada yaşıyor.
Zaten dayının anlattığı göre de ben de videoda söyledim. Hazreti Süleyman Peygamber Efendimiz, peygamberlerimizden bir tanesi. Allah'ın ona bahşettiği yani yüzüğüne, Mührü Süleyman yüzüğü vardı. Gözle görüleme, görülemeyecek bütün varlıklara itaat ettirebiliyor kendisine.
Aynen. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için bol bol like atın. Görüşmek üzere, öpüyorum.
Tamam.